Hamarat'ın hikayelerine hoş geldiniz. Hasan, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Bugün eski gazetelerde olur böyle almanaklar. Öyle bir şey hazırlayalım dedik. Almanak yapacağız. Sen alfabeye göre bir şeyler hazırladın bize. A'dan Z'ye iki bin yirmi üç çıkardın. iki bin yirmi üç futbol adına nasıl geçti? Spor adına nasıl geçti? Onu konuşacağız ama senin için nasıl geçti? Öncelikle sorum olsun.
Öncelikle güzel geçti yani, değişik, yoğun. Burada programa başladık. Başka yerlerde başka işler oldu. Hakikaten bayağı yoğun, güzel bir yıl geride kaldı. Ama yıl güzel miydi? Yılın başında ülkemizi vuran deprem hepimizi etkiledi. Zaten orada da dokunacağız. Onun dışında güzel olsun, iki bin yirmi dört güzel olsun. Zaten mesajlarımızı da veririz. İstersen yavaş yavaş başlayalım. Her zaman benim çocukluğumda yapılırdı. Böyle yılın özeti geçilirdi. Bazen alfabeler yapılırdı. Bazen fotoğraflar üzerinden yapılırdı. İşte ben de biraz çocukluğuma dönmek istedim. Biraz nostalji yapalım dedim. Her zaman da ben yıllardır da yaparım. Hep bir yılın muhasebesini tutmaktır. Biraz da isimleri anmaktır. Geleceğe de notları saklamaktır. A diyelim. A, Atsu. Yani Atsu varken zaten başka A'lar alınmasın. Arda Güler'e sonra dokunacağız tabii ama beş Şubat, altı Şubat. Yani biz iki gün, çok farklı iki gün yaşadık. beş Şubat'ta futbol oynanıyordu malum. altı Şubat'ta Türkiye'de hayat durdu. beş Şubat'ta Hatay'da oynanan Kasımpaşa maçının son anlarıydı. Uzatmalarda Atsu'nun çok uzaktan vurduğu frikik gol oldu ve bir anda bir kent havalara uçtu. Ertesi sabah bütün Türkiye büyük bir karanlığa uyandı. Söylemeye bile gerek yok ve Atsu yoktu. Günler sonra cesedine ulaşılabildi. O gün herhalde havaya uçurduğu onlarca insan, birçoğu da Atsu'yla aynı kaderi paylaştı. Aslında hayatın ne olduğunu göstermesi bağlamında, yirmi dört saatte yaşamlarımızın nasıl değiştiğini göstermesi bağlamında Atsu'yu anmak istedim. B demişken de Bundesliga olsun. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu Bundesliga'da asla unutulmayacak. Bir tarafta Borussia Dortmund, diğer tarafta Bayern Münih. İkisi son haftaya şampiyonluk umuduyla girdiler. Mainz'ı konuk eden Borussia Dortmund yanlışlıkla kazansa şampiyon olacaktı. Yanlışlıkla demekle zaten buradaki tarafımızı da söylemiş bulunduk. Diğer taraftan da Bayern'e şampiyonluğu Musiala'nın seksen dokuzuncu dakikada attığı gol getirdi. Hakikaten unutulmazdı. C diyelim. C Cristiano Ronaldo, Messi. Bu ikisini bir yan yana alalım. Galiba ikisini yan yana son kez alacağız Hasan. Çünkü artık birisi kırka merdiven dayadı. otuz dokuz olacak Şubat'ta. Diğeri de otuz yedi olacak. Yani hakikaten bu yaşta hala bu performansları inanılmaz. Messi'ye ise hemen saygımızı gösterelim ve zaten sekizinci kere Ballon d'Or aldığının da altını çizelim. Ha Cristiano, Cristiano da hakikaten biyonik adam. Yaşıtları teknik direktör olurken o hala golleri atıyor. Bunu söylemekte fayda var. Ç diyelim, Xabi Alonso diyelim. Burada yazılışı değil okunuşu ele aldık. Yabancı oyuncu oynatma hakkımızı kullanalım bir anlamda. Yapacak çok da bir şey yok. Ama Xabi Alonso'dan da herhalde bahsetmemek olmaz.
Bu sene Leverkusen'de yaptıkları hakikaten gümbür gümbür gelen bir teknik direktörü gösteriyor. Bayern'in bir maç fazlasıyla dört puan önündeler. Ha sezon sonu şampiyonluk gelir gelmez o bilinmez ama herhalde Xabi Alonso'yu Bayer Leverkusen'de seneye görmeyiz gibi geliyor. Real Madrid kapıdan bakıyor.
Sözleşmesinde madde var zaten. Bayern Münih, Real Madrid, Liverpool isterse gider.
Yani zaten gidecek, bu belli <laughs> ama yer Real Madrid. D, D tabii deprem. Yani Atsu dedik ama aslında depremi de bir parça anmadan yine olmaz. Hakikaten o altı Şubat sabahı olanlar, hepimiz bir kapkaranlığa uyandık. Ondan sonra Volkan Demirel sayesinde belki de Hatay'ın neler yaşadığını hepimiz duyduk. Bütün Türkiye duydu. Volkan Demirel ki işte Galatasaray taraftarlarının pek sevmediği bir karakterdi. O günden sonra saygı sunduğu bir insana dönüştü. Gökhan Zan hakeza onun da kenti için yaptıkları, o zaten Hataylı olduğu için yaptıkları unutulmazdı. Ama onun dışında kaybettiklerimiz, amatör kümede oynayan İstiklal Doğan Spor ve onun futbolcuları, birçok sporcu, onların adını ilk defa o gün duyduk. Hepsini rahmetle anmak lazım ve yolumuza devam edelim istersen. E, E artık herhalde dünyamızda El Hilal, El Nasri, El Ahli daha sayacağız ve Suudi Arabistan. Yani Suudi Arabistan futbola bu yatırımı yaptığı sürece daha onları çok anacağa benziyoruz. Bakalım bu topraklardan birilerini alıp götürecekler mi? Ama hakikaten Suudi Arabistan, Suudi Arabistan, Suudi Arabistan galiba dünya futbolunun da düzenini de bir parça içine edecek diyelim ve devam edelim. F, Fluminense olsun. İlk defa Libertadores kupasını kazandılar. Tarihlerinin en büyük başarılarını imza attılar. Galatasaray taraftarının da çok sevdiği Felipe Melo final maçında da elli iki dakika oyundaydı. Fluminense'yi de anmadan geçmeyelim dedik. G, G Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş üçünü bir arada analım. Bir Türkiye maddesi. En azından üç büyükler bağlamında konuşalım. Galatasaray yirmi üçüncü şampiyonluğunu iki bin yirmi üçte kazandı. Ama ne sezondu? Yani unutulmaz sezon. Puan rekorlarının kırıldığı. Bir tarafta Galatasaray, bir tarafta Fenerbahçe. Müthiş bir kapışmaydı. Ki o kapışma bu sezona taşınmış durumda. Hepimiz de görüyoruz. Eğer bir aksilik olmazsa yine son haftaya kadar kafa kafaya gideceklerini de anlıyoruz. Ha Beşiktaş, hakikaten Beşiktaş'ta sezonun en büyük hayal kırıklığı herhalde mazi kalplerinde yara desek, başka bir şey demesek her şeyi anlattık. Haaland. H deyince zaten artık bu çocuk herhalde on yıl boyunca bu maddeyi yapalım, biz bu alfabeleri oluşturalım. Haaland orada park etmiş durumda olacak. kırk dört gol attı bu yıl bağlamında. En fazla yılın gol atan oyuncusu. Ki son haftalarda sakat olduğunu anımsatmalı. Yoksa bu sayının elliyi geçeceğini çok net bir şekilde hepimizin gördüğünü hatırlatmalı. İ, Icardi. Hakikaten Icardi iki bin yirmi üçe damgasını vurdu. Şampiyonluk onun sayesinde geldi. Sadece o değil, Simge'nin Aşkın Olayım şarkısı da zirvede birinci sıraya çıktı. Şampiyonluk kazandı bir manada. Ve öyle bir sevgiden bahsediyoruz ki son derbide ona sarılan o Fenerbahçeli kız aslında her şeyi anlatıyor diyelim Ve istersen burada ufak ufak devam edelim. J. Zor harf. Bunu bulurken biraz zorlanmak gerekiyordu ama hiç zorlanmadım. Jude Bellingham varken orada durdum. Ya bu Jude Bellingham hakikaten on altı maç böyle bakıyorsun Real Madrid istatistiklerine, on üç gol iki asist La Liga'da. İnanılmaz bir başlangıç yaptı. Şampiyonlar Ligi'nde de durmadan atıyor. Maç başına bir gol ortalamasını yakaladı. Adam orta saha oyuncusu. Yani bunu düşünüyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Yaşı yirmi bir ve sayesinde Beatles'ın meşhur şarkısı vardır, Hey Jude diye. Zaten Real Madrid'in her maçında Hey Jude çalıyor. Çünkü o da maşallah gol atmaktan sıkılmıyor. Sayesinde Beatles'ı elli sene sonra, altmış sene sonra tekrar bu adam zirveye taşıyacak gibi gözüküyor. Helal olsun demek lazım. K demişken Kane'den bahsetmemek olmaz. Adam şampiyonluk için otuz yaşını geçmişken Bayern Münih'e gitti. Tottenham'da tabii pek bir şey göremedi. Bayern'de de tabii şampiyon olamazsa bu Kane'in şanssızlığı olur. Adamda bir düz tabanlık var. Ama düz tabanlık sadece şampiyonluk bağlamında var. Bundesliga istatistiklerine bak. on dört maç, yirmi gol, beş asist. Hey maşallah dedirtiyor. Büyük bir ihtimalle de sezon sonunda Lewandowski'nin <laughs> rekoruna bay bay diyeceğe benziyor. L demişken de Luton Town'dan Lockyer'ı almamak olmaz. Gözümüzün önünde kaldı ve hepimiz bir anda korktuk. Çünkü aklımıza Marc-Vivien Foe geldi. Aklımıza Feyer geldi. Aklımıza birçok eski tatsız kare geldi. Ama Allah'tan İngiltere'den iyi haber geldi. Sadece kalbi teklemiş. Hayata devam ediyor. İşte bu yılın özetleri bağlamında deprem dedik, hayat dedik. İşte bir anda neler olabildiğini bize düşündüren bu karelerde aslında bu oyunun acı ama bir taraftan da gerçek parçaları. M demişken orada bir Montella'yı anmadan herhalde olmaz. Bu çünkü ülke topraklarına gelmiş birçok yabancı hoca var. Bu yabancı hocalardan milli takımın başına geçenler de oldu. Ama Montella kadar sükse yapan pek olmadı. Hep kıskanırdık. Büyük şampiyonalara giderken büyük ülkeler efendim turnuvanın eleme maçlarında iki maç kala, üç maç kala, bir maç kala oraya gitmeyi hakkı elde ederler. Bileti ceplerine koyarlar. Şu olur bu olur diye. İlk defa biz de bunu yaptık. Kıskandığımız oldu. Ama bakalım turnuvada ne yapacağız? Çünkü malum biz bir turnuvaya şahane gidersek o turnuvada batırıyoruz. Ama umarım Montella bu bağlamda da bazı şeyleri değiştirir diye düşünüyoruz. Ne deyince benim aklıma Napoli geliyor. Yani bu Napoli'de otuz üç yıl sonra şampiyon oldu. otuz üç yıl sonra şampiyon olan takımı aslında tarih bize bambaşka şeyleri anlatıyor. Şu takım ne diyor? Hemen düşün veya geçmişe dönelim. Yakın tarihten başlayalım. Messi dedik. iki bin yirmi iki Katar'da Dünya Kupası'nı kazandı. iki bin yirmi üç İtalya'da şampiyon kimdi? Napoli. Biraz geçmişe dönelim. Biraz da Maradona anlatalım. Messi'nin halefinden bahsedelim. Arjantin'in büyük ilahını analım. Yıl bin dokuz yüz seksen altı Arjantin Maradona sayesinde Dünya Kupası'nı kazandı. Yıl bin dokuz yüz seksen yedi Napoli Arjantinli büyük ustası sayesinde şampiyonluğu aldı. Aslında bir daha düşününce Arjantin bir daha ne zaman şampiyon olur bilmiyorum Dünya Kupası'nda, ama şampiyon olduğu sene ertesi yılında Serie A'da şampiyonun kimin <laughs> olacağını yüklü girmekte fayda var diyorum. Napoli dedik ama o da ben Osimhen'i tekrar anacağım. Maskeli Şövalye. otuz iki maç yirmi altı gol. Yani Osimhen'in sayesinde Napoli gerçekten şampiyonluğa ulaştı. Evet, daha önceki şampiyonlukların patenti Maradona'ya aitti. Burada Osimhen'in büyük katkısı. Kvara, Kim Min-jae yolu buralardan geçen. Onların da çabaları asla unutulmayacağı benziyor. Ha artık Osimhen'in de bir sonraki durağı papatya falı baktırıyor. yüz küsür milyon herhalde etiketine ödenecek gibi duruyor. Ö Özil olsun. Zaten dünyada Özil'di. Türkiye'de Mesut. Türkiye'de hiçbir zaman Mesut olmadı. Büyük sükse yaparak geldi. Vedası bu yıl pek suskun oldu. Başakşehir'de bıraktı. Neredeyse kimse orada bıraktığını bile bilmiyor. Ama ne olursa olsun onun özgeçmişinde Dünya Kupası şampiyonu yazıyor. P Pep varken başka bir şeyden ben bahsedemiyorum. Hakikaten bu oyunun kitabını yazdı. Herhalde tarihin en büyük antrenöründen bahsediyoruz demek ayıp olmaz. Ama iki bin yirmi üç yani en abarttığı yıllardan biri oldu. Manchester City ile Lig şampiyonluğu, Federasyon Kupası şampiyonluğu, Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, Süper Kupa şampiyonluğu derken bir de FIFA Dünya Kulüpler Kupası şampiyonluğunu geçenlerde aldı. Finalde de Melo'nun Fluminense'sini paramparça ettiler. Adam her maç bir şey yapıyor. Her yıl üstüne koyuyor. Herhalde bundan on yıl sonra benim yerime bambaşka birisi şu stüdyoda bu programı yapsa şurada Guardiola ile ilgili birkaç kitap olacaktır desem abartmış olmam. R'de de biraz bir joker yapalım Hasan'cığım müsaadenle. Real Madrid, Atletico, Barcelona üzerinden bir İspanya'dan bahsedeceğim. Girona sen neymişsin be abi diyeceğim. Yani hakikaten onların da yaptığı inanılmaz. Orada yine bir Guardiola'nın payı olduğunu da anımsatmakta fayda var. Ha bu arada Real Madrid derken onlar kuvvetle muhtemel sene sonu La Liga'da şampiyon olurlar. Yeni antrenör Xabi Alonso olur. iki bin yirmi dört gördüğün gibi tahminlerimizi de buraya bırakıyoruz. Ve kahve falından o çıktı. Ne olursa olsun biz geçen hafta programımızda derbi üzerinden bir şey anlatmaya çalışmıştık. Real Madrid demişken, Atletico Madrid demişken Atletico Madrid'in Noel filmine iki dakika kırk beş saniye herkesin bakmasında fayda var. Bazı takımların büyüklüğü kupa büyüklüğü değil her gerçekten. Atletico'nun değerlerine vurgu yaptığı o yaşlı amca üzerinden anlattığı şey o kadar özel ki diyelim ve istersen devam edelim. S burada hep Sevilla oluyor. Silifke'nin yoğurdu değil. Çünkü ne olursa olsun adamlar Avrupa Ligi'ni kazanıyor. Ha bu arada herkese müjdeler veriyorum. Şampiyonlar Ligi'nde dördüncü olup elendikleri için bu sene Avrupa Ligi'ni Sevilla kazanmayacak. Ama kuvvetle muhtemel iki bin yirmi beş yılında Sevilla'yı yine orada bir şekilde görürüz diye korkuyorum. Ş Şampiyonlar Ligi olsun. Şampiyonlar Ligi'nde de Türk finali olsun. Malum bir tarafta Hakan vardı, bir tarafta İlkay, bir tarafta Inter vardı, bir tarafta Manchester City. Olay İstanbul'da geçiyordu. Hani baktığında tam bir Türk finaliydi. Sonunda kazanan City oldu. Kupayı kaldıran da İlkay.
T diyelim. T'de Türkiye'nin T'si olsun. Türkiye'nin muhteşem futbol iklimi olsun. Artık hakemlerin darp edildiği, keyfi olarak sahadan takım çekildiği bu ligde bir sonraki kepazelik ne olacak diye heyecanla bekliyoruz. Gerçekten bir zevkimiz var. Ona da her gün limon sıkılıyor olması aslında hepimizi üzüyor. Biraz daha jokerler yapalım. U bağlamında, Ü bağlamında, bunlar biraz zor harfler biliyorsun. U'da unutamadıklarımız diyelim. Çünkü her yıl aslında futbol dünyasından, dünyadan birçok kayıp olur. E biz de madem bu programı hep futbol üzerinden hazırladık, futbolun büyük kayıplarını analım. Bobby Charlton, büyük Manchester United efsanesi. Just Fontaine, bir Dünya Kupası'nda on üç gol atan insan. Bir Dünya Kupası'nda on üç gol atan bin dokuz yüz elli sekizdeki Fransız golcü. Trevor Francis, İngilizlerin ilk bir milyon sterlinlik oyuncusu. Gianluca Vialli, büyük kral, kel kral, İtalyanların medarı iftiharı. Diğer tarafta Ziya Şengül, bir Fenerbahçe efsanesi. Türkiye'den de onu anmakta bence fayda var. Ü diyelim. Ü de ümitler. Ne de olsa ümittir yaşatan insanı. Ümitlerimiz diyoruz. Burada işte Arda Güler'e geliyoruz. Burada Kenan Yıldız'a geliyoruz. İki tane on sekiz yaşında o kadar iyi oyuncumuz var ki etraflarına üç beş kişi koyarsak acaba bir şeyler yapar mıyız diyoruz. V olsun, Vinicius Junior olsun. Zaten nasıl Haaland H'de park etmiş durumda. Vinicius Junior da bir on sene burada. Ondan eminiz. Hatta Ballon d'Or sıralamalarında da bunlar birbirleriyle yarışacağa benziyor. Ama diğer taraftan Vinicius'un hem bir taraftan ırkçılıkla mücadele ediyor olması, devamlı o sataşmalara, saldırıların mağduru oluyor olması. Ama diğer taraftan Brezilya'da okullar kuruyor olması, eğitim için yaptıkları hakikaten ona bambaşka bir şekilde de şapka çıkartmamıza neden oluyor. Y diyelim, Y Yamal. Yeni Messi olur mu bilinmez ama yüz milyon euroluk oyuncu olacağı net. on altı on yedi yaşında yaptıkları hakikaten şapka çıkartıyor. Bizde de keşke böyle gençler olsa dedirtiyor. Z, orada da biraz bir iki veda ve gerçek vedayla istersen bırakalım. Zlatan da onun adı. İsveçli bizim aygır. Olağanüstü bir adamdı. Bu kadar insan veda ederken bir onu alıyorum, Zlatan'ı. Bir de şuradan Buffon'u alıyorum. Çünkü benim için çok özel iki tane futbolcuydu. Zlatan ayrı bir Hamarat'ın hikayeleri hak eder mi? Eder. Buffon hak eder mi? Eder. Yapar mıyız? Onu bilmem. Ama hakikaten bölüm rahat çekeriz. Bir de iki bin dört Avrupa Şampiyonası'nda Zlatan'ın Buffon'a attığı bir akrobatik gol var ki onun üstüne de hakikaten belgesel çekilir diyeyim. Kısaca yılın özetini böyle bitireyim. iki bin yirmi üç böyle geçti. Acısıyla, tatlısıyla. Bakalım iki bin yirmi dört nasıl geçecek? Korkmayın, size her zaman alfabe yapmayacağız. Her zaman böyle maniler okumayacağız. Ama bir tatlılık yapalım diye sevgili Hasan'la böyle karar verdik. O zaman yeni yılda görüşmek üzere.